Kalemizde Uğurcan var. Umut Meraş sol bekte. Mert Kaan Ayhan Çağlar savunmadaki diğer isimler. Okay Yokuşlu Hakan Çalhanoğlu, Ozan Tufan orta alanda. Yusuf Yazıcı, Burak Yılmaz, Kenan Karaman. Umutlu geldik, mutlu dönmek istiyoruz. Yusuf Yazıcı orta, Ayer döndü, Ozan gol! Yazıcı içeri baktı. Gelişine bu vuruş. Gol! Ozan'ın attığı gol! Dördüncü dakika. İyi başlıyoruz, güzel başlıyoruz. Yusuf ortaya, Ayer kafa, sol ayak başlıyoruz. Haaland, Sörloth gol pozisyonu, Sörloth top ağlarımıza gitti, offside. Döndü Okay Kaan, Sörloth, Sörloth top direkten döndü. Top Alexander Sörloth. Yusuf Yazıcı orta, kale sahası, bir kafa gol! Kafayı vurdu, topu ağlara gönderdi. Çağlar Söğüt, bizim çocuklar Malaga'da şov yapıyor. İşte değişik açılardan golümüz. Yusuf Yazıcı orta, kale sahası. Yunusi önünde kaldı top, El Yunusi, El Yunusi top dışarıda. Vuruş, yanında Sörloth da vardı. El Yunusi, sonra Okay. El Yunusi Kaan'ı da geçti. Haaland yerden Uğurcan. Yusuf Yazıcı çekti. Yusuf vurdu, top dışarıda. Ayağını son anda uzatmış. Yusuf Yazıcı bu vuruş. İkinci yarı başlıyor. İşaret geldi orta yakın direkt Gregersen. El Yunusi, Haaland dokunamadı. Haaland top izleyeli pozisyonu. Ödegaard. Orta Ödegaard, kafa Sörloth. Top dışarıda. Şu anda Norveç'te. Sağ Martin Ödegaard'dan Sörloth kafa. Topla oynayan Ozan. Ozan Tufan! Andre Hansen geldi. Kaderleri değişmedi. Ozan Almanya maçından sonra yine uzaktan bir geldik, böyle geldik. Andre Hansen, Ozan'ın golü. Şimdi pas Burak bıraktı. Yusuf Yazıcı top dışarıda. Pozisyon. Yusuf Yazıcı toptan da bir gol gelecek. Yusuf böyle vurdu topa. Sörloth, Sörloth yerden Haaland, Haaland top ağlarımızda offside. Elyounoussi, Haaland top dışarıda, Çağlar. Çağlar Söyüncü orada. Tokay, Elyounoussi, Haaland, Çağlar. Ödegaard geriye çıkardı. Meling yerden sol kanat. Ödegaard bir ortada. Uğurcan tek yumruk. Caner, Caner sert müdahale Thorstvedt. Kartın rengi kırmızı. Burada Ödegaard, Thorstvedt, Norveç on kişi.
Buradan şu müdahale. Kırsı Ozan'ın hastalığı vardı. Bakıyor. Halil oyuna girecek.